Kayboldum ama fikrim yok. Buranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum. Hey Pumpkin, senin burada ne işin var? Ben burada niye geldiğimi de bilmiyorum. Gitsene. Oğlum ne yapıyorsun? Git arkana bak. Gitmiyorsan. Tam gideyim de. Ne gördün? Hayır, hayır, istemiyorum. İstemiyorum böyle bir şey. Hayır, zombi salgını varmış üstte. Biz nereden bilelim? Hayır. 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 Al bunu. Hadi. Hayır, regenimiz gitti. Hayır, istemiyorum ben böyle bir şey. Hayır, onun da kafasına gitmesini istemiyorum. Lütfen bana bir şey yapma. Bir tane yedek regen koyayım bari. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Hey, arkama dönmek bile istemiyor. Kafamdan düştü ama yere düşmüştür ya. Hayır. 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 Ben buradan kaçıyorum. Kurt. Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, bu neydi? İstemiyorum. Ben istemiyorum. İstemiyorum. Ah, uykuluydum ama şimdi uykulu değilim. Hayır. Diririri. Boruya tutundum. Bak bu boruya. Aşağı atla. Şimdi ne yapacağım figür?
<laughs> Hey, sen de gel buraya. Gazetelerde okuduğuma göre iskeletlerine dokunduklarında 15 saniye niye otomatikmen normallerine dönüyorlar. Hey, ben niye böyleyim? Regen basayım bari kendime. Hayır, yapamazsın bunu. Bitti. Ha. Bu kadar o ya. Figür niye ayrıca iskelet? Gel buraya. Gel. Hayır. Gelmemem gerekiyor. Onların tarafına bir şey geçti. Hayır. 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 Aa, seni burada halledebilirim. Hayır. Hayır ama. Hayır. Yapma lütfen. Size geliyorum. Aha. Ana karakter bizde. Şimdi asla bir şey yapamaz. Ah, denge çok zor. Ayağım kötüleş. Aha, Corn gel benimle. Hey, bana niye böyle yapıyorsunuz? Aa, hayır. Hayır. Ri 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 ri. Ri ri ri. Hey, ben niye böyleyim? Ellerim. Aa, niye ben böyleyim? Bas bu şu regeni bir. Heh, ben iyiyim ya. Hey, sen onlardan olamazsın. Evet, onlar da yeni. Hatta hayır, ben istemem. Aa, ver bunu. Hayır, at şunu buradan.
Hayır, rüzgardan dolayı hareket ediyorlar. Hayır, bunu çok hiç istemiyorum. İyileşme. Aa, sen gel buraya. Hayır. Hayır, yaklaşma. Geliyorum. Geliyorum. Al bakalım. Hayır. Tamam, onu iskelet yaptım. Şimdi arkamdaki regenle onu iyileştirebilirim. Hatta şöyle alalım ve koyalım. Ha? Hey, ben niye böyleyim? Şu regeni alayım, cebime atayım. Tamam, cebime attım. Ah, ben de kalktım. Tamamdır. Ayrıca bu arkamdaki iskelet de neymiş böyle ya? At gitsin. Her neyse. Artık biz iyiyiz. Onlar nerede? Arkana bakar mısın? Bakayım ki ne olacak? Ha ha, şaka yaptım. Siz nerede, ne zaman geldiniz buraya? Dolaştık dolaştık ve geldik. Yandan dolaşarak. He, bu çok iyi. Dı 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 dı.